Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aynur, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün demiş olduğum gibi sizlerle beraber e, hep balkonda video çekmek istiyordum. Bugün de dedim bir değişiklik yapalım, balkonda video çekelim. Açık havada daha güzel olur diye düşündüm. Arabaların sesinden de pek sesim duyulmuyordur belki. Evet arkadaşlar, demiş, ay, söylemiş olduğum gibi yorumuma e, isminizin baş harfini veya başka birinin baş harfiyle kendi baş harfinizi söyleyeceksiniz. Ben şöyle bir kalp e, yapacaktım. Ortasına da sizin baş harfinizi yazacaktım. Şimdi arkadaşlar benim canım kankam Uras söyledi. Ben bu şekilde kalbimi çizdim. Ve şimdi ortasına beraber U harfini çizeceğiz. Canım kankam Uras'ı kırmak istemedim. Asla ve asla da kırmam. Şimdi yaptık bu şekilde U harfi. Bu arada arkadaşlar e, herkesin kandil günü e, dündü galiba. Ben e, evet dündü, ben çekemedim arkadaşlar dün video. E, dün çekemedim arkadaşlar. Bu arada herkesin kandili mübarek olsun arkadaşlar. Kandiliniz kutlu olsun. E, aranızda belki oruç tutanlar vardır. Ben de tutuyorum arkadaşlar. E, şimdi bugün bir de yeni bir şey öğrendim. Böyle bakın. E, stres topu için yeni bir şey öğrendim. Biraz su alıyoruz. Eldivenin içerisine koyuyoruz suyu. Şimdi ben koymam çok zor olacak. Ama ben bunu kenara alıyorum. Çünkü bunun üzerine dökülsün istemem. Yaptım ben çünkü onu. Bir daha yaparım. O sorun değil. Ama ben dökülmesini gene de istemem. Şimdi böyle biraz daha su koyacağım. Böyle su koyuyoruz. Ay bir dakika. Bir an korktum. Evet. Bu kadar yetmiyor ya. Üf, bir türlü ayarını tutturamıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Neyse bu şekilde doldurdum ve şimdi bunun ağzını bu şekilde bağlıyorum. Çok ses çıkıyor ya. Yavaş gitmeyi bilmiyorlar sanki. Bakın arkadaşlar, bu şekilde eğer patlamazsa çok güzel bir stres topu. Bakın stres topumuza. Ve arkadaşlar şöyle bir konumuz daha var. Ben e, herkese yapacağım. Ve arkadaşlar benim yorumlarımda da ben e, Cansu diye birisi. Onu da çok teşekkür ediyorum. Yorumlarına harika falan yazmış. Ben bunları çok seviyorum. E, evet arkadaşlar, ben yorumlarımda da kötü şeyler istemiyorum ayrıca.
Ee, ben yorumlarımda da ayrıca kötü şeyler istemiyorum. Ben kimsenin yorumlarında kötü bir şey yazmıyorum. Kimse de benim yorumlarımda kötü bir şey istemiyorum. Yorumlarımda kavga falan istemiyorum arkadaşlar. Ben bu kanalımı siz yorumlarımda kavga edin diye açmıyorum. Ha kimse açmıyor biliyorum diyebilirsiniz. Ya zaten kimse kavga falan yapmıyor. Sen niye şimdi bunu uyduruyorsun? Derseniz de ben istemediğimi en başından söylüyorum. İstemediğimi en başından söylüyorum. Ee, arkadaşlar ben istemediğimi en başından söylüyorum. Hani öyle bir şeye de yol açmayın diye. İstemediğimi de en başından söylüyorum arkadaşlar. Evet, buralar biraz soldu. Neyse. Şurada biraz havlu olacaktım. Yine ambulans gidiyor. Umarım hasta olan kişi bir an önce çabucak iyileşir diyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir konu e, demiştim. Evet arkadaşlar, ben istemiyorum kesinlikle. Videolarımı ben e, çekiyorum sizler için. E, sizlerden de like istiyorum. Videolarımı sizler için çekiyorum. Sizlerden de like istiyorum. E, sadece like istiyorum. Sizden çok bir şey istediğimi düşünmüyorum. Ayrıca benim kanalıma abone olanlara e, şey mesela benim kanalıma abone olanlara da çok teşekkür ediyorum buradan. Onları da kocaman öpüyorum. Videolarımı beğenenlere de bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Evet, videomu beğenenlere de çok teşekkür ediyorum dediğim gibi. Ee, abone olanlara da teşekkür ediyorum. Onları da çok seviyorum. Arkadaşlar lütfen lütfen biraz daha ailemiz büyüsün. Lütfen. Biraz daha ailemiz büyüsün. Ee, altı abonemiz var. Biraz daha ailemiz büyüyebilir. altı kişiyiz ailemizde. Biraz daha büyüyebilir. Ailemizi çoğaltabiliriz. Sizlere daha çok video gelebilir. Videolarımı e, altında güzel e, güzel şeyler yazmanız, yorumlarımı, videolarımı beğenmeniz beni çok mutlu ediyor. Bir videomda beş beğeni gördüm. Beni çok mutlu etti. Diyebilirsiniz ama beş videodan mutlu oluyor. Arkadaşlar siz yeter ki like atın. Ben sizin her like'ınıza minnet, minnettarım. Ama ben sizden sadece like istiyorum. Ben beş like'a mutlu olabilirim. Çünkü en yüksek like'ım beş like. Sizden de daha fazla like istiyorum arkadaşlar. Beni daha fazla mutlu etmenizi istiyorum. Eğer siz de öyle istiyorsanız videoma like atmayı ve abone olmayı kanalıma unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu şekilde eğer siz de istiyorsanız kanalıma, e, ay kanalıma abone diyorum.
Bu videomu beğenip ve baş harfinizi alta yazmayı unutmayın. Bir arkadaşımız daha E harfini demiş. E, onu da yapacağız. Yani zamanla onu da yapacağım. Evet arkadaşlar, onu yaparken de yanında bir stres topu olur, bir fidget olur, bir, bir şey yapacağım onun yanında da. Evet arkadaşlar, e, sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Videomu eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.